Herkese seleme, bugün dört var. Bugün kutuların tam kaldırılmadığını göstereceğim. beş için beş, sıfır. Bot kapatmaca. D.
Let's settle this beef.
Bakın, üç. O. Burada da horul horul uyuyan hakem var. Markete kuruma kredi. Ve para büyük kutunun içinde. O. Bakın eskiden para büyük kutunun içindeydi. Bir de kanalıma abone olabilir misin? on abonede gıcık birinin tanıtacağım, he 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 bitti o. Bu video elli artı izlenmiş, çok teşekkür ederim, keşke bu kadar da abone kazansam. Neyse beş için beş.